Değerli veliler, sevgili öğrenciler, bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Ben Prizren'in Nazim Kokolari Budakova İlköğretim Okulu üçüncü sınıf öğretmeni Figen Muya. Bugünkü matematik dersimizde konumuz çokgenlerin çevre uzunluğu tekrar. Dün hatırlayacak olursanız çokgenlerin çevre uzunluğu nasıl hesaplanır öğrenmiştik. Bugünkü konumuzu Matematik üç ders kitaplarınızın yüz kırk sekiz sayfasından benimle birlikte takip ederseniz konuyu daha iyi kavramış olacaksınız. Hatırlayalım bir önce çokgen neydi, çevre uzunluğu neydi? Çokgen, üç veya daha fazla doğru parçasının uçuca birleştirilmesiyle oluşturan kapalı geometrik şekle çokgen diyorduk. Yukarıdaki örnekleri görüyorsunuz. Soldaki iki şekil kapalı olmadığı için, sağdaki iki şekilde doğru parçalarından oluşmadığı için burası, bu taraf çokgen değil. Çevre bunlar ise kapalı çizgilerden oluştuğu için çokgendirler. Çevre uzunluğu neydi peki? Bir şeklin bütün kenar uzunluklarının toplamı şeklin çevre uzunluğunu gösteriyordu. Ve çevre uzunluğunu hangi harfle işaret ediyorduk? Çevre Ç ile gösterilmektedir. Şimdi hemen bir etkinliğimize örneklerimizle devam edelim. Şekildeki çokgenin, görüyorsunuz burada bir çokgen var. Kenar uzunluklarını ölçerek çevre uzun, uzunluğunu hesaplayalım. Ne ile ölçüyorduk? Tabii ki cetvel kullanarak, unutmayalım. Ben sizin için hazır ölçtüm gördüğünüz gibi kenarları. Şimdi çevreyi bulmak için ne yapıyorduk? Kenarlarını topluyoruz. beş artı dört artı üç artı iki eşittir. Bu çokgenimizin çevresi on dört santimmiş. Şimdi ikinci bir örneğe bakalım. Burada bir dikdörtgen görüyorsunuz. Biliyorsunuz dikdörtgenin dört kenarı var ve karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bakın ben sizin için cetvelle ölçtüm ve gösterdim. Şimdi çevresini bulmak istediğimizde ne yaparız? Kenarlarını topluyorduk. Bakın burada topladım. dört artı iki, dört artı iki yani çevresi on iki santim. Aynı zamanda dikdörtgende çevreyi bulmak için toplamanın dışında bir şey daha yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Çarpabiliriz. Madem ki karşılıklı kenarları birbirine eşit, uzun kenarı ve kısa kenarını toplarız. Yani dört artı iki kaç eder? altı eder. Diğer iki kenarı da aynı olduğu için altı çarpı iki çevresi on iki santim. Bakın ister toplayalım ister çarpalım, çevrenin uzunluğu aynı şekilde olacaktır.
Çokgenlerin çevre uzunluğu ile ilgili bakalım problemler neymiş. Burada da bir kare görüyorsunuz. Karenin çevre uzunluğunu hesaplamak istiyoruz diyelim ki. Her tarafı karenin aynıdır. Onu biliyorsunuz. Dört kenarı var. Dördü de aynıdır. Şimdi bir tablo verilmişti kitabınızda. Ve bu tablo bir, bakın metre ile gösterilmiş. Onun için siz bunu küçük bir kare olarak düşünmeyin. Daha büyük bir alan, bir oda olarak düşünebilirsiniz ya da bir bahçe olarak düşünebilirsiniz. Her kenarı aynı olduğu için dört kenarını da ne yapıyoruz? Dört kenarını ya toplayacağız ya da bir şey daha yapacağız. Ne yapacağız? Çarpacağız. Karenin çevre uzunluğunu bulmak için ya dört kenarını A artı A artı A artı A ya da daha kısa yoldan, uzun yoldan değil, dört çarpı A'yı yani verilmiş olan değerleri dört ile çarpacağız ve bağıntıyı bulacağız. Bakın ben sizin için kitapta verilmiş olan bu değerleri dört ile çarptım ve çevre uzunluklarını elde ettim. Siz de çarptığınız zaman aynı sonuçları elde edeceksiniz. Şimdi bir örnek daha var, kitapta verilmişti. Şöyle bir alan görüyorsunuz, bir alan. Birkaç tane çokgen verilmiş. Üçgen, burada bir dörtgen, burada bir beşgen, burada da bir üçgen. Ve kenar uzunlukları da verilmiş. Ne yapacağız? Çevresini bulacağız. Bakın Ç, Ç diye işaret ediliyor. Çevreyi bulmak için ne yapıyorduk? Kenarlarını topluyorduk. Ve topladığımızda mesela bu üçgenin on artı yedi artı dokuz çevresi yirmi altıymış. Bu şeklimizin kenarlarını eğer toplarsak teker teker, ben sizin için topladım. otuz dokuz metre bu alan bir park olarak düşünebilirsiniz, bahçe olarak düşünebilirsiniz. Burada da farklı bir alan var. Burada da kenar uzunlukları metre ile gösterilmiş. Eğer bu kenar uzunluklarını teker teker toplarsanız çevreyi kırk sekiz metre olarak elde edeceksiniz. Burada da bir üçgen var tekrar. Bunun da kenarlarını toplarsanız o zaman kırk dört metre çevresi olacaktır. Unutmayın, çevre uzunluğunu hesaplamak için kenarlarını topluyoruz. Son olarak çocuklar, konumuz Matematik üç kitabınızın yüz kırk dokuz ve yüz elli sayfasındaki diğer kalan ödevleri siz ev ödevi olarak çözebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Başarılar çocuklar.